Esenyurt'ta Kürt vatandaş ile CHP destekçisi Zafer Partisi. Olaya bakın, CHP'nin 5 yıl önce belediye başkanı yaptığı adamdan vazgeçip, mevcut belediye başkanlarından kendileri de memnun değiller ki, yeni bir isim açıklamalarının üzerinden bir hafta geçmiş geçmemişti ki, HDP ile CHP ittifakı gereği Esenyurt'taki CHP belediye başkan adayı bir defa daha, HDP'nin istediği isim aday yapılarak değiştirildi. Her şey şeffaf olacak diyen Özgür Özel'den, evet, HDP istediği için Esenyurt adayımızı değiştirdik açıklaması var mı? Yok, eğer bizim dediğimiz yanlış ise, Özgür Özel'den farklı bir gerekçe açıklaması var mı? O da yok. Ve bu ahlaksız ilişki, bakın Esenyurt'ta nelere mal oluyor. Esenyurt'ta bir vatandaşla sokak röportajı yapılıyor, Esenyurt sakini vatandaş, ilçede ırkçı Zafer Partisi'nin seçim çadırı kurmasını eleştiriyor, Kürt vatandaşımız diyor ki, burası Kürt bölgesi, buraya çadır açması yanlış bir şey. Zafer Partili gençler ise, Kürt vatandaşlarımıza itiraz ediyorlar, CHP sizi kandırıyor, gülelim mi ağlayalım mı, bilemedim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde, CHP'nin genel başkanına 3 bakanlık karşılığında destek açıklaması yapan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın partilileri, şimdi HDP sempatizanı bir vatandaşlarımıza, CHP sizi kandırıyor diyorlar. CHP, 28 Mayıs ikinci tur oylaması öncesinde, Zafer Partisi'ni kandırmadı da, şimdi HDP'lileri mi kandırıyor? Herkes birbirini kandırıyor, HDP Kürtleri kandırıyor, Zafer Partisi CHP'yi kandırdığını sanıyor, CHP, bunların hepsini kandırdığını, hatta milletin tamamını kandırdığını düşünüp, gizli ittifaklarla, ittifak içinde gizli ittifaklarla yol alıyor. Kürt vatandaşla yapılan röportajın sonrası daha da ilginç, burası Kürt bölgesi diyen vatandaş, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçundan tutuklanıyor. Bana sorarsanız, Abdullah Öcalan uzun süredir tecrit altında, serbest bırakılması gerekir diyen HDP'lilerin tutuklanmadığı bir ülkede, o Kürt vatandaşımızın ifadesinde birazcık kendisine anlatamama sorunu olsa da, nihai amacının, ırkçı Zafer Partisi burada seçim kazanamaz, boşuna çadır açmasınlar anlamında bir cümle kurduğu için tutuklanması yanlış, ama ülkeyi öyle bir hale getirdiler ki, o vatandaşımız, burası Kürt bölgesi diyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da, Esenyurt'a, o noktaya bizzat geleceğim, yanımda Zafer Partisi Diyarbakır, Van, Şırnak adaylarımız olacak, Zafer Partisi'nin çadırının kurulmasına karşı çıkan bölücüler bakalım gelebilecek mi, diyerek ortamı daha da gerginleştirmek için ateşe benzin ile gidici açıklamalar yapıyor. Oysa sorsak bu Ümit Özdağ, sen Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı olması için, 28 Mayıs'ta bu HDP'liyle birlikte oy vermedin mi, bu ne riyakarlıktır, bu ne çelişkidir, Tayyip Erdoğan'ı devirmek için, gözleri hiçbir şeyi görmüyor, Erdoğan'ı devirmek için, 28 Mayıs'ta HDP ile bile kendileri birlik oluyorlar, başaramıyorlar, sonra, yine Erdoğan'ı devirmek için. Ekrem İmamoğlu'nun HDP ile yaptığı ittifaka tek kelime etmeden, Türkiye genelindeki 60 milyon seçmenden birisi olan o vatandaşımızın cümlesi üzerinden, meydan okumalar yapıyorlar, sizin muhatabınız belli, sizin muhatabınız, o Kürt vatandaşımız değil, muhatabınız, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'na, geliyorum Saraçhane'ye, bakalım bölücüleri de oraya toplayabilecek misin, Esenyurt'ta HDP'nin isteği ile değiştirdiğiniz adayınızı da oraya getirebilecek misiniz diye, meydan okuyacaklarına, bir Kürt vatandaşımızı tehdit edip, tutuklattırıyorlar. Siyaseti getirdikleri nokta, işte burası. CHP'si, HDP'si, Saadet'i, Devası, Gelecek'i, Demokrat Partisi. Hatta ip içinden kaçanları, hatta Zafer Partisi, Haydarbaş'ın Partisi, hatta hatta Yeniden Refah Partisi içine nasıl sızmış ise, Doğan Aydalları, Kandil'i, Murat Karayılan'ı, Mustafa Karasu'su, hepsi birlik olmuşlar, Erdoğan'a kazandırmayacağız diyorlar, sizin birçoğunuz, birbirinize düne kadar düşmandınız, bu birliğinizi neye borçlusunuz diye soruyoruz. Kem ediyorlar, küm ediyorlar, sonunda baklayı ağızlarından çıkarıyorlar, Erdoğan'a kaybettireceğiz, onlar bu kırlı ittifakları yaptıkça Erdoğan bir daha bir daha seçim kazanıyor, ama problem, samimi dindar Kürt seçmenlerimizde, samimi inançlı Saadet Partililerde, Gelecek Partililerde, Deva Partililerde, YRP'lile, şu Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ ile oturup protokol yapan ve 3 bakanlığı bu partiye verebilen CHP ile biz yol yürümeyiz diyeceklerine. Tayyip Erdoğan'dan bugüne kadar ülke aleyhine, kendilerinin aleyhine ne zarar gördülerse, hayatlarını Ayasofya'yı açan, başörtü yasağını kaldıran, Kur'an kurslarının önündeki engelleri yok eden lideri devirmeye odaklanmışlar, hani destekledikleri aday, bu kadar kırlı bir ittifakın merkezindeki bir isim olmaz, 5 yıllık süreçte de, iyi kötü bazı icraatından bahsedilen biri olur, bir seçimi bu kadar büyütmeyelim deriz, affedersiniz beyler, bu Ekrem İmamoğlu değil mi ki, kendi partisinin il başkanı Canan Kaftancıoğlu ile kavga etti. Belediye başkanlığı seçiminde büyük katkısı olan o il başkanının bu adam için teşhisi, o bir şizofren şeklinde değil mi, kendi genel başkanının ayağını kaydırmaya kalkan adam, bu Ekrem değil mi, kendi genel başkanı, bu Ekrem'i güvenilmez bulduğu için, partiyi Manisalı bir eczacıya bırakmak zorunda kalmadı mı pisliğinde mavi boncuk bulmuşçasına, bu Ekrem'i alkışlayan sözcüğü, Cumhuriyeti, Yeni Çağı, kararı anladık da, aktarılan milyonlar hatırına, bu şakşakçılığı yapıyorlar da, YRP'li Doğan Aydallara ne oluyor ki? Kendi partisinin İBB adayı dururken, Ekrem İmamoğlu'nun kazanacağını söyleyebiliyor.